Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Sapurit bizlerle yepyeni bilgiler paylaştı ve ben o bilgileri sizlerle paylaşacağım videoda. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve yorumları sağa kaydırıp hype göndermeyi unutmayalım. Ben şimdi sözü çok fazla uzatmadan mağaza bölümüne geçmek istiyorum. Mağaza bölümünde bizleri bekleyen güzel paketler var. Hemen güzel paketler dediğim zaten paket şansları e, dün bayağı bir güzeldi. Ben iki tane hesabıma iyi kart çıkardım. Hatta dilerseniz o videoyu kartlar bölümünden bulabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum aslında. Güzel bir kart. Buraya baktığımda Barnes, Gerrard, Risi gibi efsane ötesi yüz on beş gen kartlar bulunuyor. İnşallah paketten herhangi bir güzel kartı çıkarabilirim diyorum ve yedek hesaplarımdan başlamak e, istiyorum paket açılımına. Şu an ilk pakete baktığımda yüz yola gidiyorum. yüz on gen falan kart gelir. Bu kim? Oo, kaleci mi gel? Oo, yüz. Dur, on iki gen mi bu kart? yüz on iki gen galiba. yüz on iki gen Schmeichel paketten çıktı. Hayırlı olsun. üç binlik paketten gerçekten de güzel bir kart çıkardım. Şimdi sırada tabii ki de bu paket var. iki bin beş yüz oyuncu paketinden gelen ödül X P var mı? Kaç X P aldım? beş veya on X P geldi sanırsam. Yani yüz dokuz gen kart geliyor. yüz yedi gen kart geliyor. Pardon. Bu paket yüz dokuz artı değil. Devam edelim. İkinci hesaptan Barnes, Gerrard, Barnes diyorum bak. seksen puan mı? Ayıp ediyorsun şu an E A. Ayıp ediyorsun bana. yüz dokuz artı paketten yüz dokuz gen mi veriyorsun? Danjuma'yı veriyor bir de. Kötü kart. Yani kötü kart. Sıradaki sınırsız deste paketimiz. Bu hesaplarda da şöyle bir açmak istiyorum. Her gün bir sınırsız deste paketi güzel olur bence. on puan verdi yine. Allah Allah ya, paketler bitse mi acaba? yüz dokuz gen. En azından yüz yedi gen çıkmadı. Üçüncü pakete baktığınızda bence bu paketten şimdi yüz on dört gen bir kart geliyor. Abartmış olabilirim. Abarttım tabii ki de. Bak on beş puan verdi. Gördün mü? on beş puan verdi. Yola gidiyorum. on, e, yüz on gen kart. İspanya stoper. Bu kim? yüz on gen galiba, değil mi? yüz on bir gen Raul Albiol çıkardık. Ve şu karta baktığımızda adam kırk yaşında. bir doksan boy. Yani yok abi, dayanıklılığı da dört bir de. Sınırsız deste paketinde ne var peki? Bir Bernardo Silva kartı mesela. Hiçbir şey yok. X P bile vermedi oyun. Rivals ödüllerini aldığım için bu kartlar baya baya fazladan çıktı zaten. Son paketlere yaklaşırken son paketten şöyle efsane bir ödül on puan. Beklemeyelim. Efsane ödülü beklemeyelim. yüz dokuz gen stoper. iki bin beş yüz pakette ne var? Arıyorum, bulamıyorum. Ha tamam, buldum. Bu pakette ne var? X P, abi X P yok. Aradığım şey kart aslında ama X P bile yok pakette. Hangi kart? yüz dokuz gen. Şov çıkardım. Allah Allah. Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bazen paketten çıkan kartları ilk defa görüyorum. Bence bu paketten hangi kart çıkacak biliyor musun? İlk kart Schmeichel kartını çıkardık zaten. Bayağı kötü bir kart. Bilmiyorum, ben Schmeichel kartını beğenmiyorum. Az önce D C üzerinden yani konuşurken Schmeichel kartının ne kadar kötü olduğunu tartışıyorduk. Bonus takas edilemeyen paketten gelen kart. Yol gidiyor muyum? Yol varmış. Evet. Hangi kart peki?
Bu kim? Stoper Roma takımından. Allah Allah. yüz on gen mi? Evet. Ndika'yı çıkardık. yüz on gen. Gerek yok. Devam. iki bin beş yüzlük paketten sınırsız deste ödülü bu. yüz puan. Kaç puan? yüz altı X P vardı zaten. Yok. İyi kart, iyi bir ödülü vermedi. yüz yedi gen M O O Denis Suarez çıkardık. Tamam, bu kadar paket yeterli bence bugün. Şimdi gelelim asıl konuya. Biliyorsunuz, ya bilmiyorsunuz aslında. Sapurit her zaman yeni bilgiler paylaşıyor. Bugün paylaşmış olduğu bilgi güzel bir bilgi aslında. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz muhteşem kutu bölümünü, abi bir türlü gösteremedim sizlere, pardon. Muhteşem kutu bölümüne yeni kartlar, yeni bir tane kartlar değil, yeni bir tane kart geliyor. Ve o kartı gördüğüm zaman aslında etkinliğe gelebileceğini düşünmüyordum. Ard arda çok fazla kartı geldi çünkü. Ben dilerseniz hiç konuşmayayım, Sapurit bilgilerini göstermek istiyorum. Hadi bakalım, şimdi Sapurit bilgilerinden başlayalım. Sapurit neler paylaşmış? Buraya baktığımızda yaklaşan promolar, günlük giriş ödüllerine baktığımız zaman Black Friday e, paketlerinin etkinliğinin oyuna geleceğini görüyoruz zaten. yedi gün sürecek ve burada yedi gün süren görevler olduğunu söylüyor. Ve sanırsam bir K F C Points'e ihtiyacımız olabilir. İnşallah öyle bir şey e, görmeyiz oyunda. bir K F C Points ya fazla gerek yok. O yüzden öyle bir şey olmaz umarım. C F L'le açabileceğimiz paketler olursa çok daha güzel olur Black Friday etkinliği diyelim, paketleri diyelim. Devam ettiğimiz zaman yıl sonu burada etkinliği veya paketi mi desem bilmiyorum. Son olarak baktığımızda üç Kral Günü iki bin yirmi altı. Evet, sanırsam beş Ocak altı Ocak gibi gelmesi gerekiyor. Bilmiyorum artık ana etkinlik mi olur veya sadece alabileceğimiz bir paket ödülü mü olur? Detaylı bir bilgi geldiği zaman ben sizlerle paylaşacağım. Bir diğer bilgiye baktığımızda Bayern Redeem Code çok yakında geliyor. Evet, yani oyunda yepyeni bir tane kod göreceğiz. Merak etmeyin, kod gelir gelmez videosunu yapacağım, sizlerle paylaşacağım. Ama yine de beklemede kalalım. Çok yakında yeni bir kod oyunda. Ve şimdi son bilgiye baktığımızda bizler burada ne görüyoruz? Bak, onaylandı diyor. yüz on beş gen yeni etkinlikte göreceğimiz özel imzalı Zidane kartı muhteşem kutuda olacak. Bizleri bu etkinlikte yüz on beş gen Zidane kartı bekliyor. R dokuz kartı peki, yani etkinlikte gelebileceğini düşünüyoruz. Kesin bir şey yok. Madridista paylaşmıştı zaten ama yine de tahmin olabileceğini düşünürsek belki gelir, belki de E A farklı bir pakette oyuna getirebilir o kartı. O yüzden R dokuz mesela bu etkinlikte gelirse galeri bölümünde mi olur? Düşünüyorum, acaba arma bölümüne yeni bir kart gelebilir mi? Yani görev sonrası alabileceğimiz özel imzalı bir kart gelebilir mi? Veya yeni bölümlerde sadece bir tane mi kart göreceğiz? Liverpool bölümüne özel mi iki tane kart gördük gibisinden düşünmüyor değilim ama Bence tüm bölümlerde iki imzalı kart görebileceğimizi ben düşünüyorum. Zidane kartı söylediğim gibi oyuna bir geri dönmek istiyorum. Zidane kartı söylediğim gibi bak bakalım şurada neredeymiş, muhteşem kutu bölümü etkinlikte bulunuyor. Şu an tıkladığınız anda ana menüde tıkladığınız anda sizler Fernando Torres bölümüne gidiyorsunuz. Ben bu Fernando Torres bölümünde görmüş olduğunuz üzere e, bu hesapta yüz on iki artı ücretsiz paketten, hatta şöyle e, facecam kapatmak istiyorum. Evet. Ücretsiz paketten yüz on iki artı oyuncu paketini buldum ama bana iyi bir kart vermedi. En düşük gen yüz on iki gen kartı oyun paketten bana verdi. yüz on beş gen Fernando Torres dört yüz elli parça gibi ödüller çıkmadı ücretsiz paketten ki zaten çıkabileceğini düşünmüyordum. Çünkü neden mi? Şöyle bir baktığımızda oyuncu paket olasılığı baya baya bir kötü. Paket olasılığı kötü. Nasıl alacaksın ki? Ücretsiz paketten Fernando Torres çıkaran zaten en şanslı kişi diyebilirim. Bazı Twitter'da falan görüyorum. Son sekiz bin F C Points'i harcadıktan sonra Fernando Torres kartını almış. Tabi sadece sekiz bin F C Points sayesi değil. Daha öncesinde harcamış olduğu F C Points'leri söylemiyorum bile. Ya bayağı F C Points sonrası Fernando Torres kartını almış. Yine bu bölüme bir Zidane kartı, yani bu bölümde görebileceğimiz bir Zidane kartı geliyor. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel bir bilgi aslında, neden olmasın. Ee, belki şanslı oluruz. Belki ilk paketten Fernando Torres'i çıkaramadık ama bir sonraki bölümde tak diye Zidane kartı gelir. Büyük bir şansa ihtiyacımız var ama neden olmasın? Belki de olur. Neyse, bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bugün çıkardığınız en iyi kartı yine yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.